Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, ne güzel sizi görmek. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Merhabalar, çok memnun oldum. Merhaba, hoş geldiniz.
Thank you for making it rain and cold. I feel like home.
Yes. <laughs> It is a bit unusual for us, but we are also happy that it rains.
Oh, it's good for nature.
We have been waiting since long time.
Merhaba başkanım.
Merhabalar efendim. Direct İzmir bizim için İzmir'in kabuğunun kırılıp dünyayla buluşmasına bir adım daha yaklaşmak demek. İzmir eğer o kabuğu kıramıyorsa o dünya kenti olma misyonundan, zenginliğinden, vasfından da uzaklaşmaya başlıyor. Dolayısıyla İzmir ne kadar kabuğunu kırıp dünyayla buluşursa o kadar dünya kenti olduğu özelliklerini zenginleştiriyor. Bu buluşmanın Direct İzmir'in bizim için en değerli anlamı bu. İzmir'e hava yoluyla direkt ulaşım alternatiflerini güçlendirmeyi hedeflediğimiz bir projeyle sizlerle buluştuk. Direct İzmir projemiz İzmir'e direkt ulaşım olanaklarını 3 adımda geliştirmeyi hedefliyor. İlki, satışta olan ama henüz yeterli yolcu sayısına ulaşamayan uçuşların kesintisiz devam etmesine destek olmak. İkinci adımda sadece yaz mevsiminde gerçekleştirilen direkt uçuşların yıl geneline yayılarak İzmir'i yılın 12 ayı turist çeken bir şehir haline getirebilmek. Üçüncüsü ve son adımda ise İzmir'den direkt uçuş yapılan yeni destinasyonların açılmasını hedefliyoruz. Böylelikle dünyanın farklı şehirlerinden ziyaretçilerin İzmir'in doğal ve kültürel mirasıyla buluşabilmesinin kapısını aralıyoruz. Tüm bu hedeflere ulaşmak için İzmir'deki çok değerli paydaşlarımızla eşgüdüm halinde çalışıyoruz. SunExpress, Corendon, Pegasus, Türk Hava Yolları ve Adnan Menderes Havalimanı'na değer katan TAV'la birlikte hareket ediyoruz. İzmir Havalimanı'nı yeni bir cazibe merkezi haline getirecek bu çalışma sadece İzmir'e değil, tüm Ege bölgesi ve ülkemizin turizmine katkıda bulunacak. Değerli konuklar, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan içinde bulunduğumuz ay itibariyle yurt içi ve yurt dışında toplam 49 noktaya tarifeli direkt seferler gerçekleştiriliyor. Bu şehirlere önümüzdeki yaz döneminde Beyrut, Cenevre, Milano, Üsküp ve Nantes gibi yeni noktalar eklenecek. Bugün imzalayacağımız protokol, sefer sayılarını ve destinasyonları artırmak için attığımız önemli bir adım. Bu protokolle İzmir'den direkt uçuş düzenleyen tüm havayolu firmalarının seferlerini Türkiye ve dünya genelinde tanıtmaya davet ediyoruz. Directizmir.com adıyla İzmir'den direkt uçulabilen tüm destinasyonları içeren bir internet sitesi kurduk. directizmir.com. Vatandaşlarımız bu site sayesinde İzmir'den aktarmasız uçulabilen tüm noktaları en güncel haliyle ve hızla öğrenebilecek. İzmir'in refahını büyütmek için çalışan tüm kurumlara sahip çıkmak boynumuzun borcu. Paydaşlarımıza huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum ve sonuna kadar yanlarında olacağımızı, yapacakları çalışmalarda olabildiğince destek vereceğimizi bu vesileyle bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bugün İzmir turizmini emin adımlarla ve tüm paydaşlarımızla birlikte bir adım daha ileriye taşımanın gururunu yaşıyorum. Bu ortaklık sayesinde inanıyorum ki İzmir turizmini pandemiye rağmen birlikte büyütmeye devam edeceğiz. 2021 başında önce İzmir Turizm Stratejisini Kalkınma Ajansımız ve İzmir Vakfı'nın ortaklığıyla birlikte yayınladık. Onun içinde yazanları tek tek yerine getirmeye çalışıyoruz. Öncelikle bir dijital turizm altyapısı hazırladık. Yani belki de Türkiye'deki ilk dijital turizm ansiklopedisi diyebileceğiniz bir web sayfası bu. Bir mobil aplikasyon bu aynı zamanda. Visit İzmir. Turuncu Çember hijyen sertifikasını uygulamaya başladık. Çünkü pandemi döneminde belki de en çok eksikliği duyulan şey güven duygusuydu. O güven duygusunu perçinleyecek ve o iç rahatlığıyla alışveriş etme imkanı sunacak bir uygulamaydı. Bunu hayata geçirdik. Yine sektör temsilcilerimizin talepleri doğrultusunda Konak Meydanı'nda tur otobüsleri için yolcu indirme noktaları oluşturduk. Alsancak'ta, Kültür Park'ta, Kemeraltı'nda turizm bilgilendirme ofisleri açtık. Bunların sayısını önümüzdeki günlerde daha da artıracağız. İzmir'in doğal ve kültürel mirasını dünya ölçeğinde bilinir hale getirmek için Dünyanın İzmir Mirası programını başlattık. UNESCO Dünya Listesi'nde iki noktamız vardı biliyorsunuz. Bunu 6'ya çıkartacak bir çalışmaya giriştik. Gediz Deltası Kemeraltı, Ceneviz Kaleleri ve Birgi. İzmir'i yeniden önemli bir kruvaziyer limanı haline getirmek için Kültür Turizm İl Müdürlüğümüz, TÜRSAB ve Ticaret Odası ve Deniz Ticaret Odası ile birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yıllar sonra ilk gemi, ilk kruz gemisi Mart ayında İzmir'e gelecek. Ve eğer büyük bir terslik olmazsa 2022 içinde 29 seferi gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Biraz turizmin İzmir için öneminden önce İzmir'in turizm için öneminden bahsetmek çok daha doğru. Bu bilinçle 2019 yılında başladığımız İzmir çıkışlı uçuşlarımıza hiç ara vermeden devam ettik. Ve bu yoldaki artışa sürekli destek vermeye de devam edeceğiz. Web sitesine gelecek olursak, İzmir'in doğrudan bağlanacak olan uçuşlarının bulunabilmesi için gerçekten çok faydalı bir platform. Markalaşma yolunda atılacak olan bu somut adımın herkese hayırlı olmasını diliyorum. Avrupalı turist İzmir'in tarihi, kültürel ve doğa güzelliklerini çok iyi biliyor demiştik. Umudumuz bu anlamda sadece Avrupa'da değil, tüm dünyada İzmir'in gerçekten hak ettiği yerde ve bir tatil markası olmasıdır.
Güzel Türkiye'mizin İzmir nadide şehirlerinden bir tanesi. İç hat ve dış hatlarda direkt seferler icra ediyoruz. İzmir'den gerçekleştirdiğimiz bu direkt uçuşların gerçekten directizmir.com üzerinden kolayca ulaşılabilmesi bizim için önemli. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Tanıtma Vakfı'nın ortaklaşa hayata geçirdiği bu faydalı projede emeği geçen herkese de teşekkürü bir borç biliriz. Tabii biz yakın gelecekte büyüyen filomuzla paralel olarak İzmir'den gerçekleştirdiğimiz direkt seferlerin sayısını artırmak için var gücümüzle çalıştığımızı da söylemek isterim.
Direct İzmir projesi, İzmir'e uçan tüm hava yolları, İzmir halkı ve buraya gelecek misafirlerimiz için oldukça önemli. As the main carrier of İzmir, İzmir'i hem iç hem dış hatlar direkt seferlerle en fazla destinasyona bağlayan hava yolu olarak. This summer, we will have direct flights to İzmir from 33 destinations in 17 countries and 16 domestic lines.
2022 yılının pandeminin etkilerinin, olumsuz etkilerinin ortadan kalktığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Sektörümüzün de normalleşmeyle birlikte toparlanması ümidiyle yapılan bu organizasyonda oluşturulan bu platformun yılın daha ilk günlerinde, özellikle altını çizmek istiyorum, motive edici özelliği nedeniyle de başarılı katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Başta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere ve İzmir Vakfı'na bu çalışmalarından dolayı ve destek sağlayan diğer katılımcılar için de çok teşekkür ediyorum.
Evet, directizmir.com bu güzel projenin lansmanı bu şekilde gerçekleşmiş oluyor ve imza protokolümüz değerli havayolu şirketlerimizle imzalanmış bulunuyor. Corendon Airlines, Turkish Airlines, Pegasus Hava Yolları ve SunExpress Airlines. Aynı şekilde directizmir.com buna vesile olsun. İzmir'in dünyayla